Merhaba değerli genç kardeşlerim. Ben Mansur El Sabah. Bugün burada size anlatacağımız çok güzel bir hikayemiz var. Bugün burada neler olacağını merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Çok normal. Benim neden burada olduğuma gelirsek. Çünkü o meşhur gençlik ateşine ben de sahibim. Üstelik bazılarının sahip bile değilken. Gençlik ateşi hepinizin duyduğu ama çoğunuzun farkında bile olmadığı bir duygusal tansiyon yükselişidir. Gençlik ateşi içinizdeki mevcut enerjiyi açığa çıkarıp hayatın temposuna, inadına kafa tutmaktır. Bir bilgisayar oyununda ilerlediğiniz her kademe gibi hayatta gün geçtikçe zorlaşır. Yine bir bilgisayar oyununda olduğu gibi aştığınız her bir seviyeye karşı bir dahaki kademeye göre daha temkinli ve daha tedbirli olursunuz. Bu oyunu kazanabilmenin tek yolu doğru yerde, doğru zamanda risk alabilmek ve hedefe tüm gücünüzle yaklaşmaktır. Başaramadığınızda, yani tüm hakları kaybettiğinizde yeniden başlamanız gerekebilir. Kazanana kadar yılmadan mücadele etmenizi sağlayacak o güç gençlik ateşidir. Gençlik ateşi gençken sahip olunacak bir enerjidir. İlkokulda sınıf başkanı seçtiğimiz günlerdeki heyecanı siyasi seçimlerde sandık başına da taşımayı, kahveden arkadaşlarınızla yaptığınız futbol maçı heyecanını ortaokul yıllarındaki gibi taşıyabilmeyi, lise yıllarında duyduğunuz o aşkı kırk yıllık eşinize de duyabilmeyi, üniversite stajındayken gösterdiğimiz iş öğrenme aşkını çalıştığımız kurumda müdürken de sürdürebilmeyi ve hiç karşılaşmadığınız anlarda ön sıralardaki arkadaşlardan kopya çekerken gösterdiğiniz cesareti tekrarlayabilmekten gelir. Değerli genç kardeşlerim, ateşinizin hiç sönmemesi dileğiyle sevgiyle kalın. Yazar Serhat Kahveci, yöneten Alihan İspiroğlu. Ve oyunumuz Parti Var başlasın!
Cipsler, kuru yemişler, mezeler tamam mı?
Tamam kanka. Hepsini memleketten özel getirttim.
Güzel. Ya müzikler?
En sevdiğim türkülerden.
İçkiler peki? Bana bak, içkileri sakın unutmuyorsun, tamam mı? Bir partide abi içki olmazsa olmaz şeydir.
Ya unutmadım baba. En sert dedim, en sert içkileri getirttim.
Güzel. Bu gece burada bütün kızların kafası bir dünya olacak. Herkesler bu parti konuşacak kardeşim.
Gökhan, senin güzellik anlayışın beni korkutuyor kanka.
Niye kardeşim? Niye korkuyorsun ya? Bak, öyle bir parti istiyorum ki kardeşim. Bu parti var ya bu parti. Nesilden nesile böyle aktarılacak. Dilden dile masal olacak yani. Hatta bak bu parti var ya olan bu parti. Seçimden çıkacak ilk parti olacak lan. Vallahi bak.
Ya Gökhan, bak biraz abartıyorsun.
Ya ne abartacağım kardeşim. kırk yılın başında bir parti veriyorum ilk defa. Bırak da heyecanlanayım yani.
Parti veriyorum derken?
Yani kardeşim senin partin de işte. Yardım ediyorum ben sana.
Ya Gökhan, benim kafama çok takılıyor.
Nedir kanka?
Bak, ilk partim diyorsun.
Ha?
Hani üniversitenin kuralıydı bu? İlk gelen parti yapardı. Bak ben babamdan izinsiz bir sürü masraf yapmışım kanka. Bu senin ilk partinse. Bak, ya sen daha önce hiç parti yapmadın ya da böyle bir kural yok.
Ha ben şimdi öyle söyledim kanka tamam. Ama bak bir de şöyle bir şey var şimdi yani. Daha önceden parti verdim, vermedim değil biliyorsun. Ama bizim evde biliyorsun kanka şimdi yani. Hani bahçesi var, havuzu var yani. Üç kız bir de bendim falan böyle. O parti değil.
Ne? Üç kız mı? Hızlı çocuk seni.
Hem bak yani sen çok şanslısın da şimdi. Bana o zamanlar böyle akıl alabileceğim, bilmem ne verebilecek kimse yoktu.
Doğru söylüyorsun kanka. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım.
Ne demek kardeşim? Sen yeter ki iste. Yolunacak tavuk ol da sen.
Efendim?
Yani diyorum ki kanka sen yardım iste. Seve seve, gönülden yardım ederim ben sana.
Eyvallah kardeşim. Hah, geldiler.
Koş koş kapıyı aç hadi. Yani diyorum ki kardeşim kapıyı açar mısın?
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Merhabalar. Gökhan ben.
Ebru ben.
Memnun oldum Gökhan.
Ben de Hande.
Hande. Gökhan.
Merve.
Merveciğim.
Merhaba kızlar. Ben de Mehmet.
Selam Mehmet.
Yani işte kızlar, gördüğünüz bu can canlı partiler, süsler hepsi yani tamamıyla benim eserim.
Yani bizim demek istedi.
Yani tamamıyla ikimizin. E Engin, ikizler nerede?
Birinin sınavı birinin de randevusu varmış.
Ya kızlar, ben de var ya bu hep ikizleri karıştırıyorum ya. Hangisinin sınavı varmış, hangisinin bilmem nesi varmış. Hepsi gidiyor.
Hangi ikizler bunlar?
Aa, bizim şu Handan'la Candan'ı diyor.
Hmm.
Aslında karıştırmamak çok basit.
Az veren candan, çok veren andan.
E, ne biçim parti bu ya? Hani müzik nerede?
Müzik, müzik. Müzik.
Haydi kızlar, oturmaya mı geldik ya?
Ya bu ne be?
Şaka değil mi bu?
Bu değil. Ya tabii ki bu değil. Şaka. Meme şaka yaptı size.
Yok.
Yaptın yaptın. Sakın.
Neyse ben içkileri alıp geleyim.
<laughs> Nasıl da şakacıklar, nasıl da eğlenceler. Ee kızlar, bir şeyler yemiyor musunuz ya?
Diyetteyiz tatlım, sağ ol.
Hadi ya, ne yapsak ki? Ne yapsak ki?
Ya ben içkileri bulamadım.
Sen bulamazsın, ben getireyim.
Çok sıkıldım, gitsek mi?
Ay kızım dur, boşuna mı süslendik o kadar?
Ee ne demişler? Sıkıcı parti yoktur. Az vodka vardır.
Hani kalabalık olacaktı parti Engin? Bu ne? Üç erkek, üç kız.
Ay dur kızım, belki üçe üç maç yaparız ha. Top var mı top?
Sen kalabalıkta elli kişinin arasındaki herhangi biri mi olmak isterdin? Yoksa özel senin için özel parti düzenlenmiş biri mi olmak isterdin?
E kalalım o zaman. Yani mantıklı.
Ee, siz bu parti için çok mu para harcadınız?
Hem de nasıl? Var ya güzelim, buraya harcadığımız parayla koskoca bir alışveriş merkezi dikilirdi buraya ya.
Siz zenginsiniz yani.
Herhalde yani şimdi.
Ne gerek vardı ki bu kadar para harcayacak ya? Alt tarafı bir parti.
Ebru'cum, bak bakalım biz mutfakta mıyız tatlım?
Nereden çağırdım bu kızı ya?
Neyse onu da şu fakire yamarız artık.
Yani.
Hem bence abartıyorsunuz ya. Bu evde o kadar para harcanmamış.
Biz evde demedik ki zaten.
Bak bebeğim, sen de bak tatlım. Karşıda bak bak bak. Şu iki kolonun tam arasında boğazı görüyor musun?
Hani?
Bak tam karşıda.
Hah evet gördüm gördüm.
Ha, gördün mü?
İ- İyi de ne olmuş?
Ya ne olmuş var mı? Şimdi normalinde burada deniz manzarası yoktu. Ama biz ne yaptık? Paraya kıyıp boğaz manzarasını getirttik buraya.
Yok artık.
<laughs> Ya tabii biliyorum şimdi. Ya inanılması zor geliyor, güç geliyor size. Ama yani ben şimdi deniz görmeden yaşayamam ki ben ya. E, duygusalım ben yani. Yani vallahi bak benim için böyle paranın maranın bir önemi yok. Yani kaç dolar olursa olsun.
Bu evde ikiniz mi kalıyorsunuz?
Evet. Biz çocukluk arkadaşıyız. İkimiz ortak aldık evi.
E, o içerideki arkadaş?
Ya o arkadaş şimdi Adana'dan geldi o. Yazık, kalacak yeri de yoktu.
Ay.
Yani alalım dedik, bizimle yaşıyor işte. Ev işlerine yardım ediyor, getir götür yapıyor.
Ona ama bundan bahsetmeyin. Ezilmesin çocuk.
Aramızda.
Hiç mantıklı değil. Milyon dolara boğazı getireceğinize boğazın yanında ev alsaydınız. Kek misiniz? Kızlar bunlar kesin gerizekalı. Kesin.
Evet. Karnı aç olan böyle gelsin.
Harika zamanlama.
O ne ya?
Memleketten şalgam, Adana dürüm getirmişim. Çiğ köfte. İçli köfte de var, getireceğim birazdan. Tatlı olarak da buz gibi bici bici yaptım size.
Ne yaptın, ne yaptın?
Aa süper. Sen Adanalı mısın?
Sapına kadar.
Vallahi ben yumuluyorum o zaman.
Ne ya? Ay vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu partiden.
Mehmet ne yaptın sen?
Oğlum içkiler nerede?
İçkidir işte şalgam.
Ya sen bana en sert içkileri getirdin demedin mi? Şalgam ne ya?
Ya baba şalgam işte dünyanın en sert içkisidir. Yani baba yetişemez bunu.
Ya bu adam beni delirtecek, kafaları yiyeceğim ya. Oğlum içki demek alkol içecek demek zaten.
Tekila ya da meyveli likör falan yok mu?
Ay ben hiç sevmedim bu partiyi.
Hani bir dünya para harcamıştınız ikiniz. Hı?
Ya kim? Bu ikisi mi?
Ya kızlar hani aramızdaydı bu konu.
Kızlar bence açmayın o konuyu şimdi yani.
Hadi hiç parti görmedin Mehmet. Ya hiç televizyonda mı izlemedin be kardeşim ha? Mahvettin her şeyi. Gitti güzelim paracıklar.
Ya, ya ne parası? Ya Ebru sen akıllı bir kıza benziyorsun. Ne diyor bunlar?
İşte böyle ne idüğü belirsiz insanları aranıza alırsanız acıyıp böyle işi berbat ederler.
Bu ikisi çok zengin insanlarmış, tamam mı? Sana acımışlar, senin yanlarına falan almışlar. Bana sorarsan ikisi de gerizekalı.
Ya kim beni yanına almış? Ne zengini? Bunlar ben olmasam okula gidemezler. Ya ne diyor baba bunlar?
Ya Mehmet durum sandığın gibi değil. Gökhan aslında sana açıklayabilir durumu.
Bir dakika ya abi, ben niye açıklıyorum ki durumu?
Ne yani? Şimdi siz ikiniz zengin değil misiniz?
Ya ne zengini be? Bunlar ben olmasam okula gidemezler.
Ya bunlar fakirse zengin olan sen misin?
Bu ev senin mi?
Yani babam boşuna kira verme. Sana alayım otur dedi. Bir de araba aldı sağ olsun, hakkı çoktur üstümde.
Hmm.
Engin'cim istersen biz böyle sıvışalım abi yandan yandan. Ne dersin abi?
Var yerlere çarpmadan. Takipteyim kardeşim.
Topuk topuk. Ben de bunları adam sanmıştım.
Ben de zengin sanmıştım.
Hadi kızlar, naş naş, ufak.
Aa, bu ne kabalık be?
Sen şimdi bizi evden mi kovuyorsun?
Ya kızlar, siz mi çıkarsınız ben mi çıkartayım?
Öf tamam çıkıyoruz, gel kız.
Ya hadi, hadi.
Zenginsin ama görgüsüzsün.
Ya görgülü sizin gibiyse almayayım. Ya Ebru, dur sen nereye gidiyorsun?
Ne bileyim sen gidin filan deyince.
<laughs> Ebru ben seni hiç gönderir miyim? Dur hele dur. Bizim partimiz yeni başlıyor mu?
Ne partisi?
Çiğ köfte.
Allah be!